오빤 강남스타일. 강남스타일.
Sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın 10. bölgesinde Gudrunstrasse 169 numaradayız. Her hafta olduğu gibi yine yanımızda Adnan Duman var Digital Mobile'da. Adnan Bey, alışveriş yapanlara, telefon alanlara hediye veriyoruz da bir de sürekli sizden alışveriş yapan çok eski müşterileriniz de böyle çekilişsiz hediye vereceksiniz herhalde bu haftadan itibaren.
Evet Ahmet Bey, hoş geldiniz. Biliyorsunuz biz geçen hafta yine bir kampanyayı açıklamıştık. Kampanyalarımız yine devam ediyor. Hediyelerimiz devam ediyor. Bugün yine altın çekilişimiz var. Haftaya da yine televizyon çekilişimiz var. Siz kendiniz teslim etmiştiniz geçen hafta televizyonları. Şimdi televizyona daha çok yoğun ilgi var. Biz tabii herkese televizyon hediye edecek bir durumda değiliz. Ama elimizden geldiği kadar televizyonlara da vermeye çalışacağız müşterilerimize. Şimdi bizim yeni bir sistem kurduk. Tam 13 senelik müşterilerimiz var. Biz de bu yeni sistem üzerinden yaklaşık 2500 şu ana kadar çalıştığımız sisteme göre bunlar devamlı bizden alışveriş yapan. Yani bugüne kadar 15-20 kayıt yapıp da öldüren ve tekrar kayıt yapan arkadaşlarımız, dostlarımız varmış. Biz bunlara çekilişsiz hediye vereceğiz. Sizle beraber sizin gözünüzün önünde müşterimize vermeye devam edeceğiz. Ahmet Bey, biliyorsunuz Orange Shop'larımız Gänserndorf'ta var. Gudrunstrasse'de var. Bir de Thaliastraße 25 numarada. Thaliastraße biliyorsunuz Avusturya'nın en iyilerinden bir tanesi şu anda. Hala 7,5 euroluk tarifeyi, rekor tarifenin, Orange'ın rekor tarifesini şu anda bütün Orange Shop'larımızda dahil de veriyoruz. Bunun yanında Klosterneuburger Straße 41 numarada ve Gudrunstraße 169 numarada bulunan UPC shop'umuz ve Multimedia shop'umuzda Drei ve diğerlerine Anmeldung yapıyoruz. Biz Angebot olarak Avusturya'da ne varsa onu veriyoruz. En iyisini veriyoruz ve vermeye de devam edeceğiz. Yani vatandaşlarımızın hangi ihtiyacı olursa olsun, internetinden, sim kartından, bozulmasına, telefonuna, faturasına, her şeyini yapmaya çalışıyoruz. Bir tek dostlarımızın faturalarını ödemiyoruz. Onları da herkes kendisi ödemek zorunda.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, her hafta söylüyorum, aşağıda sık sık e-mail adresi veya telefon numarası geçiyor. Günün iş saatleri içerisinde Adnan veya Ramazan Duman'a ait dijital mobile shoplarına ulaşabilir, her konuda bilgi alabilirsiniz. Adnan Bey, Ramazan Bey'e teşekkür ediyoruz. Az sonra bizler altın çekilişiyle yine Digital Mobile'deyiz. Birlikteliğimiz devam ediyor.